Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, tamam. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte yine test ettiğim, e, yani kendi yaptığım bir tane oyun yapacağız. Oyun yaptım. Onu deneyeceğim. Üstüne üstlük bugün tas oyun tasarlayacağım. Yani map tasarlayacağım. Harita oluşturacağım arkadaşlar. Ee, bir de birkaç el oyun oynayacağız. Kendi haritamdan, bir de normal olarak. Evet arkadaşlar, ilk önce kendim yaptığım Sadax Hedef ve girdim. Çok güzel, bakın. O zaman ben başlayayım arkadaşlar. Başlangıç için çok güzel arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Sesini biraz kıstım. Evet. Crow vardı. Crow'u öldürdüm. Güzel. Tamam, güzel. Güzel ilerliyoruz. Botlara güzel kapışıyorum ha. Bu da fark ettiyseniz ee, başka bir e, alete geçtim. Çünkü e, öncelerinden hep e, telefonla yapıyordum. E, ama maalesef telefonla gelmeyecek, gelmeyebilir arkadaşlar. E, ama canlı yayınları telefondan yapacağım arkadaşlar. Şu anda girdiğim e, tablet, tablet üzerinden yap, yaptığım için maalesef arkadaşlar yani. Kendimize göre yapmışım ama bu arada hiç fark etmedim. Ben normal kafama göre yapıyordum arkadaşlar. Kazandık. Adam gazı öldü. Güzel. Bir e, başka bir şeyle oynayacağım. Ben hiç sadece Emz'le oynadım arkadaşlar. Çünkü şey yaklaşıyor. E, bir de onu kasmaya çalışıyorum. E, kastığım içimde yani yapmaya çalışıyorum yani. Daha hala hatalarım var ama o hataları düzelteceğim. Üzerinde. Mesela güzel yapmışım. Mesela şöyle dolanmak yerine tak diye böyle geçtim arkadaşlar. Güzel. Buraya gelen de yok.
Güzel. Tangır tangır yavaş yavaş olsa da. Tamam, biraz hızlı olmamız lazım. Çünkü geliyorlar yavaş yavaş. Ben bunu canlı yayında yapmaya çalışıyorum. Yani canlı yayında başka bir e, harita yapmaya çalışacağım bu arada arkadaşlar. E, canlı yayın ne zaman olursa dersiniz, yani bilmiyorum bu hafta olur mu merak ettim. Öldüm. Ama olsun, ben bak olur mu diye düşündüm de arkadaşlar. Olursa efsi olur. Ee, bir de ona da bakmalım ee, oluyor mu olmuyor mu diye. Ben şey merak ettim ya, Nani ile nasıl oynayacağım. Bakalım. Bir de harita oluşturduk mu mük. Evet. Orada El Primo. Ee, bu arada şey doğma yerlerini hiç ben ellemedim. İlkten diyeyim. Evet, ortayı ben alayım. Vallahi güzel kasıyor sana. Ölmek bari. Of. Of of. Çok zorluydu ya. Vallahi aga be öldüm. Ama çok belliydi arkadaşlar öleceğim. Burası Nani'ye uygun değil yani. Yani burası böyle Jackie o kişilere özel bence. Bir de Carl'ı merak ettim ya. Carl olur mu ki? Neyse ben Jackie'yle yapacağım arkadaşlar. Jackie'yi merak ettim arkadaşlar yani. Nasıl olacak? Uzun. Ben yaptığım için e, çoğu yerlere, yani hepsini biliyorum. Ben yaptım çünkü. Acaba bu haritada yaptığımız haritalarda bug olur mu ya? Of, çok sıkıntı. Hayır alıyorlar. Hiç olmazsa şuraları falan alsam efsi olacak. Seni de aldım mı? Adam ki. Bu arada arkadaşlar e, ileride turnuva olacak. Bu turnuvaya ben de katılacağım. E, ne turnuvasını derseniz e, Rosa turnuvası. Buna ben de katılacağım. Tabii siz de katılırsınız eminim. Ben yani inşallah kazanırım çünkü ben çoğu turnuvada çok kötüyüm. Ama eminim ki bu turnuvada birinci olacağımı eminim arkadaşlar yani. Emin.
Ya. Şurası biraz sıkıntılı sadece, o kadar. Ay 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 öleceğim. Vallahi öleceğim. Hayır hayır. Öldük arkadaşlar net. sekiz bit beşte kazandı ya. Of, normal ben birinci olurdum ya. Neyse. O zaman ben bir e, şuradan çıkalım. Şuradan tık. Buradan arkadaşlar harita oluşturucusuna tıkladım. Buradan ee, savaş topu ismi hmm, Star Star Live koydum arkadaşlar. Bilmiyorum, öyle koyasım geldi. Evet, güzel. Nasıl yapsak acaba? Hı. Buldum. Şöyle etrafı komple kapatalım. Çok olur. Aga be, öyle değil. Hı. Şunu kaldıralım. Tamam. Koyalım arkadaşlar. Şöyle ikili yapalım. Daha rahat yaparım. Hı. Oluyor. Hı. Evet. Şuralara aralarını koymadık. <laughs> Evet arkadaşlar da evet. İlk önce kenarlarını kapatıyorum, sonra ilerleyeceğim. Hı. Deyip böyle. Şurada çimenlikler olsun. Güzel. Ha, tamam, karşıda geçiyormuş. Yok, güzel ilerliyoruz şu anda. Hmm. Hadi be. Şunun için şöyle ikili olacak.
Şunu üçünü kaldırayım. Tamam. Hı. Şöyle. Tamamdır. Mülk oldu. Tamam. Başlangıcımız böyle arkadaşlar. Buraya şöyle. Çok tuhaf gelecek biliyorum. Böyle olsun. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Eşitlemeye çalışıyorum arkadaşlar yani. üç, beş galiba buradan. Evet, doğru yapıyorum. Hı. Tamam. Bir de eşitlemeye çalışıyorum. O da zor arkadaşlar. Hı. Tamam. O da güzel. Tamam. Hmm. Tamam, anladık. O zaman şuraları kaldıralım. Hmm. Ben böyle hmm, kaktüs koyacağım. Yok, olmadı. Oyun biraz zorlansın diye ben böyle yapıyorum da. Oyun birazcık olsa da biraz zor olsun. Geri. Tamam. Hmm.
Olmaz. Böyle bir çalı koyalım. Tamam, kaydettim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Harita büyük oldu. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Ee, şuradan dostluk maçına girdim. Buradan en yukarı çıktım. Buradan Star Live tıklayarak buradan biraz zorlayıcı olacak biliyorum. Evet, şuradan çıktık mı güzel olur da. Hı. Şuradan Mortis alacağım. Mortis Ringarum. İyi söyleyeyim diyorum. Ben bunu yapacağım. Tamam. Güzel. O zaman Star Life başlasın. Of, çok ilginç arkadaşlar. Baksanıza. Zorlayıcı. Bir de Mortis'le alakası yok yani. Ee, vallahi zorlayıcıymış ha. Çok nasıl yaptıysam. Aga be. Ama tek sıkıntı ölmemek işte. Ölmedikten sonra iş kolay. Aga be, çok karşı rakibe göre çok kolay oldu ya. Neyse ama, ama hiç zorlayıcını görmedim ama bilmiyorum arkadaşlar. Bir de bir taktik deneyeceğim. sekiz bit oynayacağım. Biraz sonra göreceksiniz taktiği. Ama böyle atıcı geliyor yani çok kolay olur ya. Baksanıza. Be. Neyse. Şöyle atalım ultiyi. Güzel. Ama keşke bunu almasaydık, güzel olurdu ya. O yıldız gücünü. Hadi. Adam ki hadi bakalım. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Ben uzaktan uzaktan. Ve kesin kazandık ya. Çok kolay oldu. Aa, ama düzelteceğim. Dur dur. Buldum buldum. Hmm. Çık buradan.
Evet, oluştur. Şunu düzenle dedim. Ee, o zaman madem böyle olmayacak, ben de böyle yapacağım arkadaşlar. Ne yapalım? Hı. Asıl olay burada. Şuraya, buraya kaldıracağım. Oh mis. Vallahi mis. Güzel. Asıl olay böyle olacak. İşte tamamdır. Asıl bu güzel oldu. Böyle. Çıkmayacağım. Dur. Şunu düzenleyelim. Sıkıntı var mı? Kaydet dedim. Kaydet, kaydet dedim. Güzel. Tamam, bu güzel oldu. Şimdi o zaman böyle deneyelim. Star Life. Hadi bakalım. Bu da arkadaşlar biz bütün işim bitti. Çok mis oldu. Arkadaşlar baksanıza. Hoş olmadı mı ya? Asıl çünkü ortadan görmek tabii kolay arkadaşlar. Ama ben şöyle geçeyim. Herkese merhaba. Of. Aga be. Bu nasıl bir zorlayacaktır arkadaş? Ama botlarımız da güzel arkadaşlar yani. Açık gerekirse tabii. Botlarımızı güzel etmişiz. Olmadı herhalde. Neyse. Şunu şöyle yapalım. Aldık. Hadi. Hadi ama bir I Q. Uf, çok zorlayıcı olmaya başladı cidden. İnanamıyorum. Yani o kadar. Ben böyle defansa durayım. Durana kadar. Ha tamam. Oldu.
Oha. Nasıl bu ya? Nasıl o kadar hızlandı mı arkadaşlar?
Ya biliyorsunuz.
Yorumlara yazın yani.
Hadi be, aga be. Atamadık. Hadi be. Evet. Şöyle bir, bir tık açalım. Arkadaşlar nasıl bir şey yapmışım ben ya? Allah zorlayıcı ya. Güzel. Asıl olan bomba. Bir şey değil mi? Çok zorlayıcı, size söyleyeyim. Bu Max nasıl bu kadar hızlı ilerleyebiliyor ya? Gören diyecek ki bug'a girmiş. <laughs> Belki oyun bug'lıdır. <laughs> Anladınız mı? Bug'lı. Bak. Boş ver, anladınız. Andaş. Aga be. Hadi. Hadi Dynamike. Adamsın ya, uzaklaştırıcı. Hadi. Şunu ama zorlayıcı ama olsun. Aga be. Nita nasıl yıldız oyuncu olabilir ki? Hiçbir şey ki. Of, neyse. Hmm. Bir kez daha oynayacağım, sonra bitireceğim arkadaşlar. Ne oynayabilirim? Ne oynayabilirim? Buldum. Söyleyeyim mi arkadaşlar? TikTok. Tik alacağım tabii. Bu son el. Evet, bir de böyle olmasa güzel olur arkadaşlar. Aga be. Ama El Primo'nun ve Bull'un çıkması çok güzel oldu. Neden biliyor musunuz? Ee, bilmiyorum ama. <laughs> Şey, kırıcı olduğu için. Evet, ben bir yavaş bitireyim gerek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Herkese buradan bay bay.